Selamünaleyküm. Peugeot'larda çıkan bir motor. 2.0 olan. Bunun triger kayışını değiştirmek için şurayı kilitliyoruz. Şöyle. Artı şurada var aynı şekilde. Ama dikkat etmek gereken bir şey var. Önce bu ikisini kilitliyoruz. Aşağıya getiriyoruz. Ondan sonra aşağıya getiriyoruz. Aşağıda şöyle bir aparat. Şeyde, volantta iki tane delik var. O yüzden dikkat etmek lazım ona. Aparatı da şöyle dümdüz değil. Biraz merkezden kaçık. Burayı da getiriyorsunuz. Ondan sonra burayı sökmeniz lazım. Çünkü burada şey yok, kama yok. Bunu önce sökerseniz sente kaçar.